Gençler selamlar, merhabalar, ben Celal Hocanız. Çok geç saatte çekim yapıyorum arkadaşlar. Sizinle beraber bu bir yandan da işte çıkmış soruları değiştiriyorum. Onları bilgisayara geçiriyorum. Önümüzdeki hafta çok güzel böyle çıkmış sorular kampı ve en son sınavdan önce arkadaşlar belki canlı yayında çözeriz, onu bilmiyorum. Kafamda şey var. Geçen sene C D S yapmıştık. Benim tahmin denemem. Yani belki cuma akşamı, hani siz cumartesi sınava gireceksiniz. Canlı yayında C D S T Y T'yi yaparız yani, değil mi? iki bin yirmi üç için tahmin denememizi yaparız. Pazar günü içinde cumartesi akşamı A Y T canlı yayında bir deneme çözümü gerçekleştirip sizleri sınava uğurlarız. Sınavdan sonra da canlı yayında sınavı değerlendiririz büyük bir ihtimal. Yani böyle programlarım var. Bu haftayı çok yoğun geçirmek istiyorum arkadaşlar. Ardından zaten ben de küçük bir tatil yapacağım. Hepimizin kafası rahatlayacak bir oh diyeceğiz, tamam mı? Şimdi neredeyiz? Aydın Yayınları denemelerini bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. yirmi altıncı denemedeyiz. Hadi gelin bakalım başlayalım. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda, birinci sorumuzda diyor ki x iki eksi otuz ikiymiş arkadaşlar bu. Tamam mı? Tanecikleri ile işte y artı tanecikleri izoelektronikmiş. Yani şöyle düşün. Bu tanecikler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Elektron dizilişleri aynıdır diyor. Arkadaşlar yirmi atom numarasından daha küçükse aynıdır bak, tamam mı? Yani şöyle düşün mesela on dokuz artı bir ya arkadaşlar. O zaman bunun on sekiz elektronu var. Neden on sekiz artı bir on dokuz yapar diye. Bak bu da on sekiz ise bir kere on sekiz eksi ikiden bunun proton sayısı, proton sayısı atom numarası on altı gelmiş olur. Bir kere on sekiz olunca D orbitali olmadığından bak mesela x iki eksi için yazayım arkadaşlar on sekiz yazdım bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Diğerinin de elektron dizilişi bu şekilde olacak arkadaşlar. O zaman elektron dizilişleri aynıdır dedim. yirmiyi geçerse üç D'ler geliyor ya. En son bir önündeki dört S'ten elektron kopartıyoruz. Oraya dikkat edin, tamam mı? yirmi atom numarasından büyükse yazın elektron kopartın. dört S'ten elektron kopartıyorsun öyle durumlarda. Fazla uzatmayayım şimdi. Sonra x iki eksinin çekirdek yükü y artınınkinden büyüktür diyor arkadaşlar. Şimdi x iki eksinin çekirdek yükü on altı, yani proton sayısıdır. Y artınınki de on dokuz, yani bu yanlış olmuş oldu. Y artının nötron sayısı x iki eksininkinden fazladır diyor. Yazalım x iki eksi. Bunun on altı protonu var. Ben protonla nötronu toplayınca ne yapıyordu? Kütle numarası yapıyordu. Kütle numarası otuz iki. O zaman nötron ne olmuş oldu? on altı olmuş oldu arkadaşlar. Aynı şeyi Y artı için yapacak olursak on dokuz protonu var. otuz dokuz kütle numarası var. Ben yirmi ile on dokuz toplarsam otuz dokuz yapar. Dolayısıyla Y artının nötron sayısı X iki eksiden daha fazladır. Bu da doğru olmuş oldu. Doğru seçeneğim C seçeneği bir ve üç demiş oldum arkadaşlar. İkinci sorumuza geldik. Potasyum klorür katısı üzerine su eklenerek hazırlanan dibinde katısı bulunmayan, dibinde katısı bulunmayan doygun potasyum klorür çözeltisi üç ayrı kaba eşit hacimlerde dağıtılıyor.
Bu çözeltilere aynı sıcaklıkta aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Bu işlemler sonucunda kaplardaki potasyum klorür çözeltilerinin molar derişimi nasıl değişir diyor. Arkadaşlar şimdi biz üç ayrı kaba eşit hacimlerde dağıttık bunları, tamam mı? Şöyle dağıttık. Bunların her birinde ne var? Potasyum klorür var. Öyle düşün. Potasyum klorür doygun çözeltide iyonlaştı. Potasyum artı artı klor eksi. Tamam, dibinde katısı yok. Yani tek taraflı bir tepkime dedim. Denge yok. Katıyla dengeye gelmiyor. Şimdi şöyle düşün. Bunlar doygun olduğunda arkadaşlar derişim sıklık demek. Molar derişim eşittir N bölü V. Şimdi birinci kaptaki çözeltiden su buharlaştırırsam ben. Şimdi hacmi azalır ama doygun olduğundan sonra doygun olduğu için madde de çöker. Yani derişimi değişmez değil mi arkadaşlar? O zaman ne dedim? Değişmez, değişmez, değişmez. İkinci kaptaki çözeltiye doygun sodyum bromür katısı ekleniyor. Çö- çözelti. Sodyum bromür çözeltisi ekleniyor diyor arkadaşlar bak. Ben başka bir çözelti ekliyorum ama sonuçta burada ne yapıyor? Hacim artıyor arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Molar derişim eşittir N bölü V. Bak başka bir madde ekliyorum ben. Benim elimdeki çözeltim potasyum klorür ekledim, sodyum bromür. Sadece potasyum klorürün madde miktarı değişmeden diğer çözelti yüzünden hacmi artıyor. Yani derişimi azalıyor değil mi arkadaşlar? Azalır azalır dedik. Sonra üçüncü kaptaki çözeltiye su ekleniyor. E su eklersem yine bak M eşittir N bölü V. Su ekleyerek hacmi arttırıyorum. Yani derişim azalıyor arkadaşlar. Ne yaptı? Derişim azalır dedim. B seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu arkadaşlar. Periyodik cetvelin ikinci periyotunda bulunan elementlerden X'in çekirdek yükü yani proton sayısı Y'ninkinden azdır diyor arkadaşlar. Bak ikinci periyot soldan sağa doğru giderken proton sayıları artar arkadaşlar, biliyoruz biz. Yani hidrojen bir, iki, lityum üç, berilyum dört diye böyle yan yana artarak devam ediyorlar. X'in çekirdek yükü Y'ninkinden azsa X solda Y sağda olacak arkadaşlar. Buna göre niceliklerinden hangilerinde kesinlikle Y büyük X ilişkisi vardır diyor. Kesinlik sorularına dikkat ediyoruz değil mi? Grup numaraları deyince arkadaşlar bak X soldaysa mesela bir A olabilir, iki A olabilir, üç A olabilir, Y mesela beş A olabilir, her şey olabilir, altı A olabilir. Ama Y daha sağda yer aldığından ne olacaktır? Grup numarası daha büyük olacaktır. Dolayısıyla proton sayısı daha büyük olduğu için yani arkadaşlar. O zaman Y büyük X ilişkisi burada vardır. Birinci iyonlaşma enerjisi deyince şuna dikkat ediyorum bak. X, Y ya. Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru normalde artar. Yani Y büyük X diyebilirim ama iki A ve üç A olursa bir de beş A ve altı A olursa üç aşağı beş yukarı diyorduk. Bunlar da sıralama değişiyordu değil mi arkadaşlar? üç aşağı beş yukarı alıyorduk. Dolayısıyla bu kesin değil yani. iki A ve üç A'da istisna var.
Elektronegatiflik deyince de şöyle düşün. X, Y ya arkadaşlar. Şimdi elektronegatiflik de soldan sağa doğru normalde artar. Ama Y sekiz A grubu bir soy gaz olursa elektronegatiflik bağ elektronlarını kendine çekebilme yeteneği demekti. Dolayısıyla arkadaşlar soy gazlar bağ oluşturmazlar, bileşik oluşturmazlar. Dolayısıyla bu olmaz. Yani bu şekilde olmaz. O zaman X'in daha büyük olur. Bu da kesin bir bilgi değil. A seçeneği yalnız bir kesim olmuş oldu arkadaşlar burada. Geldim dördüncü soruma. Şekildeki kapta gaz karışımını oluşturan ideal gazların aşağıda verilen bazı özellikler arasındaki ilişkilerden hangisi yanlıştır diyor. M gram M gram. Bak şimdi şöyle düşün. C H dört var benim elimde. Bir de C üç H dört var. Bunların bir mollerin ağırlıklarına bakalım. Bak karbon on iki gram artı hidrojen dört çarpı bir gram gelir. Buradaki C H dört on altı gram bölü mol olarak bulunur. Şimdi buradaki karbon on iki üç mol var. on iki çarpı üç artı hidrojen bir molü bir gram, dört molü dört çarpı bir gram. Buradan da arkadaşlar bunun mol ağırlığı otuz altı artı dörtten kırk gram bölü mol gelir. Şimdi M grama M gram diyor ya. Ben mesela değer vereyim. seksen gram buradan alayım. seksen gram buradan alayım. bir molü kırk gramsa seksen gram aldığında C üç H dörtten iki mol almış olacağım değil mi arkadaşlar? bir mol on altı gramsa seksen gram alırsam o zaman buradan da beş mol almış olacağım. Bak değer verdim. beş N'e iki N. iki K'ya beş K öyle düşün yani. Kısmi basınçlar arasındaki ilişki böyledir diyor. Arkadaşlar P V eşittir N R T yaptığımda bak dikkat et. Bunlar arkadaşlar aynı ortamda aynı sıcaklıkta aynı hacimde R sabit, N'lerle P'ler doğru orantılıdır. beş mol gaz beş P basınç yapıyorsa iki mol de iki P basınç yapar. Dolayısıyla C H dördün kısmi basıncı daha fazladır. Molekül sayıları arasındaki ilişki zaten mol sayısıdır. beş mol birinde C H dört molekülü var. iki mol birinde C üç H dört molekülü var. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. C H dört beş mol moleküldür arkadaşlar. Öz kütleler arasındaki ilişki C H dört eşit C üç H dörttür. Arkadaşlar öz kütle D eşittir M bölü V'dir. Bak dikkat et, ikisinden de seksen gram aldım. Molleri farklı ama gramları aynı. İkisinin de M bölü V oranları aynı olduğundan öz kütleleri de aynıdır. Çünkü aynı kabın içerisinde zaten. Moleküllerin ortalama hızları arasındaki ilişki arkadaşlar aynı sıcaklıkta mol ağırlığı küçük olan gaz daha hızlıdır değil mi? Mol kütlesi burada daha küçük olan hangisi arkadaşlar? C H dört on altı gram bölü mol. Hız mol ağırlığına bağlıydı, madde miktarına değil. Dolayısıyla C H dördün mol ağırlığı daha küçük olduğundan hızı daha fazladır. Bu doğru olmuş oldu. Hacimler arasındaki ilişki arkadaşlar, gazlar bulundukları kaba tamamen yayılır. İkisinin de hacmi aynı burada. Birinin daha büyük değil. O zaman E seçeneğim yanlış seçenek olmuş oldu. Şimdi yukarıdaki denklemlere verilen tepkimeler standart koşullarda gerçekleşmektedir diyor. Buna göre on üç gram C iki H iki gazı yandığında aynı koşullarda açığa çıkan enerji kaç kilo jüldür diyor. Şimdi hangi gazı yakıyorum? C iki H iki. Gel yakalım. C iki H iki. Ben bunu oksijenle yaktığımda karbondioksit ve su oluşur arkadaşlar.
Şimdi bak buradan ısı vermişim. Bunun delta H'ı artı iki yüz elli altı endotermik bir olay. Burada ısı çıkışı olduğundan dolayı eksi olarak belirtiyoruz. Eksi iki yüz yetmiş altı. Buradaki delta H'da da ısı çıkışı olduğundan dolayı eksi iki yüz otuz iki olarak belirtiyoruz. Şimdi ben Hess yasasını uygulayacağım arkadaşlar. C iki H iki girenlerde olması lazım. Burada ürünlerde. O zaman benim bunu ters çevirmem lazım. Hemen yazalım. C iki H ikiyi girenlere aldım. iki tane karbon artı H iki dedim. Buradan da delta H'ı ters çevirince işaret değiştiriyordum. Eksi iki yüz elli altı olarak yazdım arkadaşlar. Sonra bakıyorum, te-, tabii tepkimeyi denkleştirmem lazım. Bak iki tane karbon, iki tane karbon. Benden istediği tepkimeyi. iki tane hidrojen, iki tane hidrojen. Oksijen burada ne olmuş oldu? dört, bir de burada beş. O zaman burada beş bölü iki olacak. Dikkat et yani. Şimdi karbondioksitin ürünlerde iki mol olması lazım. Bak burada bir mol. O zaman ben bunu ne yapacağım? iki ile çarpacağım arkadaşlar buradaki her birini. Tamam mı? Delta H'ı da iki ile çarpacağım bunu çarparsam. O zaman yapalım. iki tane karbon artı iki tane O iki gitti. iki tane karbondioksit dedim. Delta H'ı da iki ile çarparsam arkadaşlar eksi beş yüz elli iki olarak burası gelir. Sonra efendim bakıyorum. H iki O'nun ürünlerde bir mol olması lazım. Bak ürünlerde bir mol. Bunu aynen bırakacağım o zaman. H iki artı bir bölü iki O iki gitti. H iki O dedim. Delta H'da buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi iki yüz otuz iki. Şimdi ben burayı toplarsam bak net tepkimeyi elde ederim. İki karbonlar birbirlerini götürürler arkadaşlar. Sonra efendim hidrojenler burada birbirlerini götürürler. Şimdi bir bölü iki ile ikiyi toplarsak oksijen beş bölü iki olur. C iki H iki bakın burada. Ürünlerde de bir mol su, iki mol karbondioksit elimde kaldı. Burayı topladığımızda da şurada tepkimenin entalpisini de topluyorduk basamakları topladığımızda. Eksi bin kırk olarak bulunur. O zaman arkadaşlar dikkat et bak. bin kırk kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Ben buradan bir mol yaktığımda katsayılar oranındadır. Hemen bakalım C iki H ikinin bir molünün ağırlığı ne kadar? Karbon on iki gram arkadaşlar. on iki çarpı iki gramdan artı hidrojen iki dedim arkadaşlar. Burası ne geldi? yirmi altı gram bölü mol geldi. Dikkat et, bunun bir molü yirmi altı gramsa on üç gramı kaç moldür dersem arkadaşlar sıfır nokta beş moldür. Bunu neden buldum? Çünkü bana on üç gram yakılırsa diyor. Ben şöyle diyorum. Bak bir mol yandığında eksi bin kırk entalpi demek bin kırk ne kilojül ısı açığa çıkıyor demek arkadaşlar. Bak açığa çıkan ısının eksisi olmaz. Açığa çıkar. Bunu anlarım ben. Entalpisi eksi bin kırk. Açığa çıkan ısı bin kırk kilojül. E o zaman sıfır nokta beş mol yandığında ne kadar ısı açığa çıkar dersem arkadaşlar, yani on üç gram yandığında o zaman ne diyeceğim buradan? beş yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkar. Doğru seçeneğim C seçeneği demiş oldum. Altıncı sorumuza geldiğimizde yukarıdaki grafikte iki yüz mililitre H C L sulu çözeltisinin sıfır nokta bir molar potasyum hidroksit sulu çözeltisiyle oda koşullarındaki titrasyonunu vermiş.
Buna göre yargılarından hangileri doğrudur arkadaşlar? Eklenen baz, bak dikkat et. Yani bu çözeltilerde benim elimde ne var başlangıçta? H C L var. Ben bunun üzerine arkadaşlar yukarıdan ne yapıyorum? Baz ekliyorum. Bazda potasyum hidroksitmiş. Şimdi elimdeki asitin tesir değerliği, ben bunu I ile gösteriyorum. I'si bir. Buradaki bazın tesir değerliği O H'ı. Bu da ne olmuş oldu? bir olmuş oldu. Sonra bak dikkat et, pH yedi olduğunda, tam nötrleşme olduğunda ben şunu derim arkadaşlar. Yani nötr bir ortamda biz ne diyoruz arkadaşlar? Şöyle diyoruz. M A V A I A eşittir M B V B I B olacak. Bu çarpımlar eşit olacak. H C L çözeltisinin başlangıç derişimi sıfır nokta bir molardır diyor. Şimdi H C L'nin başlangıçtaki asidimin derişimini bilmiyorum. Buna X diyeyim arkadaşlar. Veyahut da X demeyeyim, karışır mı? Var zaten. Buna asitin başlangıç derişimi diyelim. Şimdi ben iki yüz mililitre ekledim arkadaşlar. Tesir değerli bir H artı sayısı, yani şurada söyledik. Eşittir. Bazın başlangıçtaki derişimi sıfır nokta bir molar eklediğim bazın arkadaşlar. Bazın hacmi, bak bazdan iki yüz mililitre eklediğimde pH yedi olmuş oldu. iki yüz. Tesir değerli de O H sayısı, bak asitlerde H artı, bazlarda O H sayısı. O da bir olmuş oldu. Bak iki yüzler birbirlerini götürürse M A buradan ne gelir? sıfır nokta bir molar gelir asitin başlangıç derişimi. O zaman bu doğrudur. Grafikteki X'in değeri birdir diyor. Bak başlangıçta elimde kabın içerisinde sıfır nokta bir molar ne var? H C L var arkadaşlar. Şimdi H C L ortamda yüzde yüz iyonlaşan kuvvetli bir asit. Dolayısıyla ben buradan sıfır nokta bir molar alırsam yüzde yüzü gider. Denge olmaz. sıfır nokta bir molar H artı sıfır nokta bir molar klor gelir. Kalmadı, sıfır nokta bir molar H artı oldu. Yani eksi logaritma H artı pH demekti. O zaman eksi logaritma H artı sıfır nokta bir on üzeri eksi bir demektir. Eşittir. Eksi bir çarpı eksi başta vardı zaten. Logaritma on dersek eksi de eksi artı yapar. Logaritma on tabanında on birbirini götürür. pH'ı bir olarak buluruz başlangıçta. Doğrudur. pH yedi olduğunda oluşan çözeltideki O H iyonu derişimi bir çarpı on üzeri eksi yedi molardır. Arkadaşlar pH yedi olunca ikisinin toplamı on dört olacağı için P O H da yedidir. Yani eksi logaritma O H yaptığımızda iyon derişimi yedi ise O H iyon derişimi de ne olacaktır arkadaşlar? on üzeri eksi yedi molar olacaktır. O zaman bu da doğrudur. E seçeneğim burada bir, iki ve üç hepsi doğru olmuş olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda gaz fazında gerçekleşen kimyasal bir tepkime ait birinci durumdan ikinci duruma geçiş, geçildiğindeki değişimlerin tanecik yüzdesi kinetik enerji grafikleri yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bak, ben burada mesela kinetik enerji E A'yı değiştirmiyorum. Şimdi burada sadece sıcaklık etkisi var. Ben bunları size notlarda tek tek anlattım bak. T bir sıcaklığında E A'yı aşıp tepkimeye giren bu kadar tanecik varken T iki sıcaklığında bu kadar var. Yani burada arkadaşlar ikinci sıcaklık T cinsinden büyük birinci sıcaklık. Yani burada sıcaklık etkisi yapıyoruz. Sıcaklık. Tamam mı? Şimdi ikide mesela şu bir dediğim şey E A bir. Birinci eşik enerjisi.
iki dediğim E A iki. Yani birinci durumda bu kadar tanecik tepkimeye giriyorken ikinci durumda bu kadar tanecik tepkimeye giriyor. Yani E A düşüyor. Arkadaşlar E A'yı etki eden tek faktör katalizördür. Başka hiçbir faktör E A'yı eşik enerjisini düşürmez. Unutma, eşik enerjisi düşük olan bir tepkime daha hızlıdır. Çünkü eşik enerjisini aşması kolaylaşır. Daha çok tanecik birim zamanda eşik enerjisini açar. Şimdi bakıyoruz. Birinci grafikte katalizör kullanılmıştır. Doğrudur. İkinci grafikte sıcaklık arttırılmıştır. Doğrudur. Birden ikiye getiriliyor sıcaklık. Birinci grafikte bir durumdaki tepkime hızı iki durumundakinden daha azdır diyor. Evet. Birinci durumda ben çünkü ne yaptım? Birinci grafikte katalizör kullanmadım. İkinci durumda katalizör kullandım ve E A'yı düşürdüm arkadaşlar. Bu doğrudur. İkinci grafikte iki durumdaki tepkime hızı bir durumdakinden daha fazladır. Evet. İkinci durumda ben ne yaptım? Sıcaklığı arttırarak birim zamanda daha çok taneciğin tepkimeye girmesine sebep oldum. Her iki grafikte de aktifleşme enerjisi azalmıştır diyor. Hayır arkadaşlar. Yalnız birinci grafikte aktifleşme enerjisi azalmış. Çünkü bir tek katalizör E A'yı değiştiriyordu. Geldim diğer soruma. Sekizinci soruma geldiğimde yukarıda ısıca yalıtılmış kapta gerçekleştirilen bu tepkimesi diyor. Piston bir konumundayken dengededir. Güzel. Sonra piston iki konumuna getirildiğinde dengenin girenler lehine kaydığı. Yani denge ne yapıyor arkadaşlar? Girenlere doğru kayıyor. Çok güzel. Pistonu benim iki konumuna getirmem demek yukarıdan itmem demek. Yani hacmi azaltmam demek. Molar derişim eşittir N bölü V olduğundan dolayı bak tanecik sayısı değişmiyor. Hacmi azaltıyorum. O zaman sıklaşıyor. Derişim artıyor arkadaşlar. Derişim artmasında denge nereye doğru kayıyordu? Gazların az olduğu tarafa bak. Azalsaydı çok, artsaydı az olduğu tarafa doğru kayar. Yani şöyle girenler ürünler dediğimde ben şunu anlıyorum. Denge girenlere doğru kaydıysa girenlerdeki gaz sayısı daha küçük yani, tamam mı? Az olan tarafa doğru kaymalı. O zaman ortalama kinetik enerjisinin de arttığı gözleniyor arkadaşlar. Çok güzel. Buna göre diyor yargılarının hangileri doğrudur? Şimdi N X denge tepkimesi M Y arkadaşlar, bunlar gaz. Denge bu tarafa doğru kaydıysa demek ki ısı çıkışı olmuş bu taraftan arkadaşlar. Ve şöyle düşün, ben şunu anlıyorum. Buradaki gazım girenlerde daha azmış. Az olduğu tarafa doğru kayacak. Yani en küçük M gelmesi lazım. Yani M'in de büyük N olması lazım. Birincisi doğru. Şimdi ben şimdi denge girenlere doğru kayarsa ısı açığa çıktığından dolayı kinetik enerji arttı. Bak kinetik enerji sıcaklıkla aynıydı. Öyle düşünüyorduk arkadaşlar. E dolayısıyla sıcaklık açığa çıktığından dolayı endotermik bir tepkimedir. Endotermik tepkimelerde delta H artı işaretle gösterilir. Bu da doğru olmuş oldu. Arkadaşlar grafikten gösterecek olursak endotermik tepkimelerde bak şöyle oluyordu grafikler, değil mi?
Şimdi burası girenler, yani E A I, E A I. Burası ne? E A G olmuş oldu. E A G. Şu aradaki fark da bana delta H'ı veriyordu. Şu aradaki fark da delta H. Delta H artı çıkacaktı. Neden? Çünkü büyükten küçüğü çıkartırsam artı çıkar. Dolayısıyla endotermik bir tepkimede E A I büyük E A G olur arkadaşlar. Doğrudur. O zaman A seçeneğim burada bir, iki ve üç hepsi doğru olmuş olacak. Geldim dokuzuncu soruya. Doymuş sulu çözeltilerindeki anyonların yani eksi yüklerin molar derişimleri X olan aşağıdaki az çözünen tuzlardan hangisinin karşısında yazılan çözünürlük çarpımı K Ç Ç ile çözünürlük X arasındaki ilişki yanlış verilmiştir diyor. Bak güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Şimdi A için yapıyorum. Hemen yazdım. Kalsiyum florür. Bu dengede arkadaşlar. Kalsiyum iki artı artı iki tane flor eksi. Şimdi anyon diyor ya. Anyon X olsun. ikiye bir oran var. O zaman burası X bölü iki olur mu arkadaşlar? Bak şöyle yazalım bunu. X bölü iki bire bir oran varsa burası da X bölü iki. bire iki oran varsa burası da ne olacak? iki x bölü iki olacak arkadaşlar. Şimdi bunu uzun yazacağım. Geri kalanları pratik yapacağız. K Ç Ç kalsiyum iki artı ürünler bölü girenler, katıları yazmıyorduk. Flor eksinin karesi değil mi arkadaşlar? O zaman K Ç Ç eşittir X bölü iki çarpı iki x bölü ikinin karesi demiş oldum. Bak dikkat et. ikinin karesi dörttür arkadaşlar. K Ç Ç eşittir dört çarpı x bölü iki, bir de x bölü ikinin karesi ne olur? X bölü ikinin kübü olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu kübü olur dedik, karesi yazıyoruz. Kübü olur. O zaman bu doğru. Tamam. Pratik yapalım mı diğerlerine? Şimdi B'ye baktım. B seçeneğinde yaptım. Bak demek pratik nasıl olacak? D, F O H üç. Şimdi denge tepkimesi F üç artı artı üç tane O H eksi. Bak ben buna x dersem anyon. Anyonlar x ise burası x bölü üç. O zaman şöyle düşün. Ben bunu x bölü üç yazayım. Bunu da üç x bölü üç yazayım. K Ç Ç ürünler bölü girenler. Demir diyeceğim x bölü üç çarpı üç x bölü üçün kübü. üç x bölü üçün kübü. Arkadaşlar bu da K Ç Ç. Buradan ne gelir? yirmi yedi çarpı x bölü üçün dördüncü kuvveti gelir. Değil mi? üçün üçün kübü yirmi yedi. Geri kalanları da şöyle diyorum. X bölü üç burada var. üç tane x bölü üç de burada var. Öyle düşün yani. Tamam mı? Bu da doğru olmuş oldu. Arkadaşlar aynı şekilde hepsini göstereyim madem. Şimdi uzayacak ama hemen P O dört iki demiş oldum. Denge tepkimesi üç tane kalsiyum iki artı artı iki tane P O dört üç eksi dedim. Şimdi bu x ise bu x bölü iki gelir arkadaşlar, değil mi? O zaman bu üç x bölü iki gelir. Bunu da iki x bölü iki olarak yazdık. O zaman K Ç Ç eşittir kalsiyumun kübü. Yani şöyle diyorum, üç x bölü ikinin kübü çarpı iki x bölü ikinin karesi dedim. Bak ikinin karesi dört, üçün karesi yirmi yedi. yirmi yedi ile dördü çarparsam K Ç Ç yüz sekiz gelir arkadaşlar. Şimdi burada bir üç x bölü iki var.
Şimdi şöyle düşün. üç, iki, üç gitti zaten. üçün küpünü aldım yirmi yedi. Bak burada bir x bölü iki var. Burada da x bölü ikiden iki tane var. Burada üç tane var arkadaşlar yan yana. O zaman x bölü ikinin kübü, x bölü ikinin karesi ne gelir? X bölü ikinin beşinci kuvveti gelir. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Kalsiyum karbonat kolay zaten. Kalsiyum karbonat denge tepkimesi. Kalsiyum iki artı artı karbonat iki eksi. Bak bu x ise bu da x. O zaman bu da x. Yani x ile x'in çarpımı K Ç Ç olduğundan dolayı K Ç Ç buradan x kare olarak gelir. Bu da doğrudur. Arkadaşlar E seçeneğim yanlış olacak. Burada şöyle diyelim. A G iki S O dört dengeye geldi. iki tane A G artı artı S O dört iki eksi dedim. Bak anyon x ise bire bir oran var. Bu da x'tir. bire iki oran olduğundan dolayı burası iki x'tir. O zaman K Ç Ç buradan gümüşün karesi yani iki x'in karesi çarpı x ise yani sülfatı yazdım. O zaman dört x küp olarak burası bulunur. Bu şekilde olmaz yani arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Matematiksel olarak görmemiz gerekiyor. Onuncu soruma geldiğimde yukarıdaki görsele verilen karbon elementinin allotrobu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu elmastır. Yani elmas adı verilir. Parlak güzel bir madde. Bilinen en sert doğal maddelerden biridir. Matkap uçlarında falan da kullanılır. Elektriği iletmez, ısı iletir. Bu da doğru olmuş olacak. Yani doğru seçeneğin burada A seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. on birinci soruma geldim. doksan gram şeker C altı H on iki O altı. iki molarlik sulu çözelti hazırlamak için kullanılan su kaç gramdır? Bak molal derişim neydi arkadaşlar? Çözünenin molü suyun yani çözücünün kilogramı yani. Sadece çözücü düşün burada. Toplam çözelti değil. O zaman doksan gram şeker. Şöyle düşün. bir molü yüz seksen gramsa arkadaşlar. doksan gramına sıfır nokta beş mol gelmez mi? O zaman geldim yazdım. Burası sıfır nokta beş mol bölü kilogram ne kadar su kullanılmalıdır diyor. X dedim. Bu da ne, gel-, ne kadar gelmiş? iki molar gelmiş. iki x eşittir sıfır virgül beş ise x de buradan sıfır nokta beş bölü iki yani sıfır nokta yirmi beş, dikkat et kilogram birimi. Ben bunu bin ile çarparsam grama geçerim arkadaşlar. O zaman iki yüz elli gram su kullanmam gerekir. Doğru seçeneğim B seçeneği demiş oldum. on ikinci soru basit bir soru arkadaşlar. Bak X ile Y Z'ye dönüşmüş. Bu tepkime için aynı sıcaklıkta X ile Y'nin farklı başlangıç derişimlerinde elde edilen tepkime başlangıç hızları tabloda verilmiştir. Buna göre tepkime hız ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Sabitlere bakıyordum ilk önce bak. Sabit. Y'yi iki katına çıkartmışım. Şu an X hızı etkilemiyor. Ben Y'yi iki katına çıkarttığımda tepkime hızında ne yapmış? iki katına çıkmış. Yani tepkimeyi Y birinci dereceden etkilemiş arkadaşlar. Y'nin birinci kuvveti kadar. Tamam mı? üç katına çıkartsaydım mesela üçün birinci kuvvetinden hızı da üç katına çıkardım.
Sonra baktım arkadaşlar y'ler sabitken bunu, x'ler sabitken y'leri bulduk. Sonra y'ler sabitken x'lere bakalım. Bak x'in derişimini ne yaptım? iki katına çıkarttım arkadaşlar. Ben bunu iki katına çıkarttığımda tepkime hızı kaç katına çıktı? dört katına çıktı. Yani ikinin karesi kadar etkiledi. üç katına çıkartsaydım dokuz katına çıkardı hızı mesela. Öyle düşün. O zaman x'in karesi. Benim o zaman hız bağıntım ne oluyor? V eşittir x'in k, tabii hız sabitini unutmuyoruz. K çarpı x'in karesi çarpı y olmuş oluyor. Doğru seçeneğim o zaman ne olacak arkadaşlar? D seçeneği olmuş olacak. on üçüncü soruma baktığımda şekildeki galvanik hücrede Y katısının kütlesi zamanla azalıyor. Arkadaşlar hangi yarı hücrenin kütlesi azalıyordu? Anot yarı hücresinin, değil mi? Neden? Bakalım şimdi ben size bunu yazayım arkadaşlar. Anot yazdım, katot yazdım. Şimdi anot yarı tepkimesinde kütlenin azalmasının sebebi şu. Y anotmuş o zaman. Burası anot, burası katot. Y katısı ve ortamda iki artı çözeltileri varmış. Şöyle oluyor arkadaşlar. Elektron veren taraf, aktif taraf anottu. Yani Y iki artı oluyor, iki elektron veriyor. Katı kütlesi azalıyor, ortamda iyon derişimi artıyor. Bak elektron vermiş Y'ler iyondur arkadaşlar. Sonra elektronlar veriliyor, anottan katoda doğru hareket ediyor. Sonra bu ortamdaki X artılar da bu elektronu alıyor. Soru bana verdi bunu bak. X artı elektronu aldı gitti, X katısı oldu arkadaşlar. Alınan verilen elektron sayıları eşit olacak. iki ile genişlettim o zaman. Şimdi bunları görmedim. Net tepkimeyi yazarken arkadaşlar ne yazıyorum ben net tepkimede? Y katısı artı iki tane X artı denge tepkimesidir bunlar arkadaşlar. iki tane X katısı artı Y iki artı demiş oldum. Bakalım. X katısı katottur diyor. Doğrudur. X elektrodunun olduğu taraf. Y elektrodundan dış devre elektron verilir. Evet, elektronlar anottan katoda doğru hareket eder. Y'den verilir arkadaşlar. Hücre tepkimesi istemlidir. Doğrudur. X katısının olduğu yarı hücrede X artı iyonların derişimi zamanla azalır diyor. Evet, katotta arkadaşlar ortamdaki iyonlar elektron alıp katıya dönüşeceğinden dolayı derişimi azalır. Doğrudur. Aynı sıcakta Y katısının olduğu kaba saf su ilave edilirse pil potansiyeli azalır. Arkadaşlar ben Y olduğu tarafa su eklersem molar derişim eşittir N bölü V olduğundan dolayı suyla hacim artarsa madde miktarı değişmeyeceğinden derişim azalır. Şöyle düşün, Y'nin derişimi azalırsa ne yapar? Denge sağa doğru kayar. Arkadaşlar dengenin sağa doğru kayması demek E pilin artması demek. Denge sola doğru kaysaydı E pil azalırdı. Şöyle düşün, anottan katoda elektron geçişi hızlanıyor yani denge sağa doğru kayarsa. Burada azalır demiş. O zaman E seçeneğim burada yanlış seçenek olmuş olacak. Ve ne yaptık? Bir denemenin daha sonuna geldik. Kaldı dört deneme arkadaşlar. İnşallah sizlerle birlikte bu dört denemeyi çözüp önümüzdeki haftada çıkmış sorularla böyle sınava dolu dolu hazırlanacağız. Sizlerden ricamız kanala abone değilsek abone olalım ve arkadaşlarımıza söyleyelim. Kanalımızdan bahsedelim. İnanın çok fazla emek veriyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.